Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Allah bu toplantımızı en büyük hayırlara vesile kılsın. Tabii burada öncelikle değerli il başkanlarımıza Türkiye'nin her köşesinden koşup geldikleri için ve bugüne kadar yürüttükleri gayretli çalışmalar için teşekkürler ediyorum. Hanım il başkanlarımız yine yan salonda toplantılarını yapıyorlar, takip ediyorlar. Kendilerine teşekkürler ediyorum. Değerli genel başkan vekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız, genel merkez heyetimize teşekkür ediyorum. Ve kıymetli basın mensuplarına da teşrifleri dolayısıyla teşekkürler ediyorum. Toplantımız hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun inşallah. Bugün Ekim ayında gerçekleştirdiğimiz bu il başkanları toplantımızda 16 Kasım'da yapacağımız 3. büyük kongremizin heyecanıyla ve coşkusuyla sizlere sesleniyorum ve hoş geldiniz diyorum. Türk siyaset tarihine geçen birbirinden muazzam birinci ve ikinci olağan kongrelerimizden sonra şimdi inşallah 16 Kasım'da Ankara Arena Spor Salonu'nda 3. büyük kongremizi gerçekleştireceğiz. Birinci kongremiz 45 bin katılımla, ikincisi 65 bin katılımla gerçekleşmişti. İnşallah 16 Kasım'da 3. kongremizi 100 bin katılımla gerçekleştireceğiz. Kuramazlar, yapamazlar, başaramazlar, %1 bile oy alamazlar diyenlere rağmen kuruldu, başarıldı ve milli görüşün bereketiyle, bu fedakar dava erlerinin gayretiyle bütün zorluklara rağmen Türkiye'nin 3. büyük partisi haline yeniden Refah Partimiz geldi. Hem üye sayısı bakımından hem oy oranı bakımından ve Türkiye siyasetindeki iktidar partisine dahi nasip olmayan kongreleri, büyük kongreleri gerçekleştirmek yeniden Refah Partimize nasip oldu. İman, azim ve aşkla, kararlı adımlarla 6 yılımızı doldurduk ve önümüzde daha nice yıllar atılacak çok önemli adımlar var. Hepsinden önemlisi de sorumluluklarımız var.
İşte bugün Doğu Türkistan'da Türk ve Müslüman oldukları için Çin zulmüne maruz kalan 60 milyon kardeşimizin kurtarılmasının sorumluluğu bizim omuzlarımızdadır. Myanmar'da tek suçu Müslüman olmak olan milyonlarca kardeşimizin kurtarılmasının sorumluluğu bizim omuzlarımızdadır. Keşmir'de Hindistan zulmüne yıllardan beri maruz kalan kardeşlerimizin kurtarılması Türkiye'de milli görüş iktidarına bağlıdır. Gazze'nin, Filistin'in soykırımdan, kıtlıktan kurtarılması Türkiye'de milli görüşün yeniden Refah Partisi'nin iktidar olmasına bağlıdır ve yine burada yanı başımızda yoksulluk sınırının 1/4 kadar maaşla hayatta kalma mücadelesi veren milyonlarca asgari ücretlimiz, açlık sınırının yarısı kadar maaşla hayatta kalma mücadelesi veren milyonlarca emeklimizin kurtarılmasının sorumluluğu bizlerin omuzlarındadır. İşte tüm bu sorumlulukların bilinciyle yeni dönemde çok daha fazla çalışacağız. Rahmetli Erbakan hocamızın tabiriyle çok daha fazla terleyeceğiz ve öncelikle 1 milyon üye hedefine, arkasından da iktidar hedefine hep birlikte ulaşacağız inşallah. Yeniden Refah Partimiz ikinci 40 yılda milli görüşü yeniden şahlandıracak, yeniden iş başına geleceğiz ve her zaman ifade ettiğimiz gibi, geçmişte olduğu gibi bu yeni dönemde de aziz milletimizin yüzünü yine milli görüşle, yine refahla güldüreceğiz inşallah. Bu vesileyle Büyük Kongremizin bir kez daha hayırlı olmasını, milletimizin ve tüm ezilenlerin, mazlumların kurtuluşuna vesile olmasını, milli görüşün en büyük zaferine ve şahlanışına vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Değerli il başkanlarımız uluslararası sularda bir saldırı düzenledi ve haksız, hukuksuz, tamamen bir haydutluk olarak uluslararası sularda olmasına rağmen bu saldırıyı gerçekleştirdi. Kaldı ki Sumud filosu İsrail topraklarına gitmek, İsrail'in izni olmadan İsrail toprağına girmek, karasuyuna girmek gibi bir derdi yoktu. Filistin'e ait Gazze'deki topraklara ayak basmak üzere yola çıkmıştı. Buna rağmen bu haydutluğu yaptılar. Tabii artık zaman zaman da ifade ettiğimiz gibi sözün bittiği yerdeyiz. Yaptırım uygulanması lazım. Bir güç ortaya konulması lazım. Bu olmadığı takdirde Siyonistlerin geri adım atma imkanı yoktur.
Yıllardan beri, 1948'de İsrail kurulduğundan beri 80 senedir bu gerçek tecrübe edilmiştir. Ve burada yine rahmetli Erbakan hocamızın meşhur sözünü hatırlamamız lazım. İsrail laftan anlamaz, güçten anlar. Siyonizm laftan anlamaz, güçten anlar diyordu. Ve burada yapılması gerekeni de yine milli görüş olarak ortaya koymuştu rahmetli Erbakan hocamız. O da D60 hedefine ulaşılmasıydı. 57 Müslüman ülkenin Türkiye'nin öncülüğünde bir araya gelmesi, ortak karar alması, ortak adım atması ve sahip oldukları imkanları, kaynakları zulme karşı bir yaptırım gücü olarak kullanmaları. Cenab-ı Allah dünyadaki petrolün 3'te 2'sini Müslüman ülkelere vermiş. Dünyadaki doğalgazın yarısını Müslüman ülkelere vermiş. Su kaynaklarının yarısını Müslüman ülkelere vermiş. Uranyumun %40'ını Müslüman ülkelere vermiş. Daha nice önemli stratejik madenler, varlıkları var. Bunların bir ambargo unsuru olarak, bir yaptırım olarak kullanılması ve böylece Amerika'nın, İsrail'in masaya oturmak mecburiyetinde bırakılması gerekiyor. Bugün karşımızda duran gerçek budur. 50 yıldır milli görüşün söylediği de budur. İnşallah Yeniden Refah Partisi olarak dış politikada öncelikli hedefimiz bu adımı atmak ve bu noktaya inşallah İslam alemini ulaştırmak olacaktır. Kıymetli kardeşlerim, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Amerika ziyaretini de kısaca değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendi ifadesiyle fevkaladenin fevkinde geçtiğini ifade ettiği Amerika ziyaretinin gerçeklere baktığımız zaman, gelişmelere baktığımız zaman pek de Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi gerçekleşmediği ortaya çıkmaktadır. Bir defa öncelikle görüşmeden önce Amerikan Dışişleri Bakanı Rubio, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Trump'la görüşmek için yalvardığını ifade etme cüretini göstermiştir, küstahlığını yapmıştır. Ve yine Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Tom Barrack bütün diplomatik teamülleri çiğneyerek son derece nezaketsiz bir şekilde, küstah bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na Trump'la görüşmesiyle meşruiyet verdiklerini ifade etmeye kalkmıştır. Bütün bu küstahlıklar karşısında bizim tarafın yaptığı ise İletişim Başkanlığı'nın cılız bir açıklamasıyla durumu toparlama girişimi olmuştur.
Bunların hiçbiri asla kabul edilecek şeyler değildir. Karşılığında yapılan açıklama da maalesef kabul edilebilecek bir durumda değildir. Tabii diğer taraftan ziyarette F-16'ların modernizasyonu için herhangi bir onay çıkmamıştır. F-35'lerin Türkiye'ye verilmesi için bir onay çıkmamıştır. Kaan'a motor verilmesine onay çıkmamıştır. Bütün bunlara rağmen 225 adet Boeing uçağının alım anlaşması bizzat Sayın Cumhurbaşkanı tarafından imzalanmıştır. Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması için üzerimize düşeni yapmaya hazırız denilmiştir. 70 milyar metreküp sıvılaştırılmış doğal gazın Amerika'dan alınması anlaşması yapılmıştır. Ve diğer bir husus, Eskişehir'deki nadir toprak elementlerinin işletme ruhsatının Amerika'ya verilmesi söz konusu olmuştur. Ve yine Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'ye döner dönmez Amerika'da Trump'ın talebi doğrultusunda resmi gazetede yayımlanan kararla aralarında İran Atom Enerjisi Kurumu ve İranlı isimlerin olduğu 22 kişi ve 17 kuruluşun mal varlıklarını dondurmuştur. Şimdi artılarıyla eksileriyle bu ziyarete baktığımız zaman tamamen Trump'ın istediklerinin olduğunu, Amerikan tarafının istediklerinin olduğunu, bizim ise herhangi bir şey alamadığımızı açık bir şekilde görüyoruz. Ondan sonra da Sayın Cumhurbaşkanı'nın sandalyesini tuttu Trump. Ya 225 Boeing uçağını ben alsam benim de sandalyemi tutarlar. 2 milyar dolarlık sipariş veriyorsunuz. 70 milyar metreküp LNG'nin anlaşmasını yapıyorsunuz. Sandalyenizi tabii ki tutarlar. Bu ziyaretten karlı çıkanın maalesef Gazze'deki soykırımı başından beri destekleyen Amerika olduğu çok açık ve net bir şekilde ortadadır değerli kardeşlerim. Ve burada şunu da ifade etmek isterim çok açık ve net bir şekilde. Bugün artık AKP-MHP koalisyonunun küresel güçlerin dayatmalarına karşı çıkabilmesi mümkün değildir. Karşı koyma şansı kalmamıştır. Bu noktada bir değişim ancak iktidarı değiştirmekle mümkündür. Değişim ancak yeniden refahla mümkündür. Yeni bir dünya, adil bir dünya ve şahsiyetli dış politika milli görüşle mümkündür.
Bu değişim sağlanmadığı müddetçe Amerika'ya bir defa değil bin defa da gitseniz herhangi bir sonuç değişmez. Yeniden Refah Partisi meşruiyetini ve gücünü Amerika'dan, Trump'tan değil, kuvvet ve kudret sahibi Amerika değil Cenab-ı Allah'tır diyen milli görüşten ve aziz milletimizden almaktadır. Yeniden Refah iktidarında Türkiye adil bir dünyanın kurulması için hakkı en güçlü şekilde savunacak, Amerika'ya ve Batı'ya değil, hakka boyun eğen ve yalnız ona hesap veren şahsiyetli bir dış politikayı izleyecektir diyorum. Tabii ekonomiyle ilgili de tespitler yapmamız lazım değerli kardeşlerim. Bir defa orta vadeli program açıklandı. Hepinizin bildiği gibi orta vadeli programda neler var? Buna kısaca değinmek istiyorum. Bir defa merkezi yönetim bütçe açığı, yani bütçedeki açığın, deliğin ne boyutta olduğuna ilişkin rakamlar. 2025'te 2.2 trilyon, 2026'da 2.71 trilyon, 2027'de 2.74 trilyon ve 2028'de 2.8 trilyon liralık bütçe açıkladı. Denk bütçe olmadan Türkiye'de ekonominin feraha çıkması mümkün değil. Ancak orta vadeli programda diyorlar ki biz denk bütçe 23 seneden beri yapmadık. Bundan sonra önümüzdeki 3 senede de bizden denk bütçe beklemeyin. Ve bu açıklar önümüzdeki 3 senede 10 trilyon liranın üzerinde, yani yaklaşık 250 milyar dolarlık yeni bir borçlanmanın yapılacağını açık bir şekilde ortaya koyuyor. Borçlanmaya tam gaz devam edeceğim. Hatta bütçedeki açığı, borçlanma miktarını arttırarak devam edeceğim diyor. Faiz harcamaları 2025'te 2 trilyon lira, 2026'da 2.74 trilyon lira, 2027'de 3 trilyon lira, 2028'de 3.35 trilyon lira faiz ödeyeceğim. Yani önümüzdeki 3 senede yıllık ödediğim faizi 2 trilyondan 3.35 trilyon liraya çıkartacağım diyor. Ve burada kadar 598 milyar dolar faiz ödedi. Milyar dolar faiz işte 52 milyar dolar. 2025'te 52, bu orta vadeli programa göre önümüzdeki 3 senede de 181 milyar dolar daha faiz ödeyecek ve 2028 sonuna geldiğimizde AK Parti'nin 25. yılında, 26. yılında 831 milyar dolar faiz ödemiş bir dünya faiz şampiyonu olarak tarihe geçecek.
1 trilyon dolara yakın faizi 26 senede ödemiş olacaklar. Nereden çıkıyor bu faiz? Zamlarla, vergilerle, milletin alın terinden toplanarak götürülüp faize veriliyor. Bununla beraber bu borç ve faiz ekonomisini nasıl finanse edeceğini de orta vadeli programda ortaya koymuş. Vergileri arttırarak finanse edeceğim diyor. 2025'te bu sene enflasyon %30 seviyesinde, vergiler %47 artıyor. 2026'da enflasyon tahmini %16, vergiler %28 artıyor. 2027'de enflasyon tahmini %9, vergiler %16 artıyor ve 2028'de enflasyon tahmini %8, vergiler %14 artıyor. Yani bu ne demek? Önümüzdeki 3 senede her sene enflasyon oranının 2 misli oranda vergileri de arttırmaya devam edeceğim. Ve bu faizin faturasını yine orta vadeli programlarda dikkat edilmesi gereken diğer bir yer dış ticaret açığı. Türkiye ekonomisinin en önemli problemlerinden bir tanesi olan dış ticaret açığı. Sayın Cumhurbaşkanı yeni yasama yılının açılışında meclisteki konuşmasında hamdolsun ihracatta çok güzel gidiyoruz, rekorlar kırıyoruz dedi ama diğer tüm iktidar yetkililerinin de yaptığı gibi ithalat kısmına hiç değinmedi. Asıl rekoru ithalatta kırıyoruz ve dış ticaret açığımız her geçen sene artıyor. 2025'te 93 milyar dolar, 2026'da 96 milyar dolar, 2027'de 99 milyar dolar ve 2028'e geldiğimizde Cumhuriyet'in 100 yılını geride bıraktıktan sonra 102 milyar dolarlık 100 milyar doların üzerinde bir dış ticaret açığıyla rekor kırmış olacağız maalesef. Türkiye daha da dışa bağımlı hale gelecek ve maalesef daha da dövize bağımlı hale gelecek. O dövize olan talebi kısabilmek, dövizin patlamasını durdurabilmek için faizler gene bugün olduğu gibi %50'lerde 60'larda seyredecek. Faizin de %50'de 60'ta olduğu bir ekonomide hiçbir yerde yaprak kıpırdamayacak. Üretim, sanayi, finansman diye bir şey kalmayacak. Dış politika ve ekonomide olduğu gibi adalet alanında da maalesef sınıfta kalmış durumdayız. World Justice Project diye bir kuruluş, uluslararası alanda ülkelerin hukukun üstünlüğü bakımından, yargı bağımsızlığı bakımından, demokrasinin hakimiyeti bakımından ölçümlerini yapıyor ve ülkeleri sıralıyor.
Bağımsız yargı, hukuk devleti, adil bir yargı sistemi ve yargı üzerinde siyasi güç etkisi, iktidar baskısı gibi kriterler bakımından 142 ülkeyi sıralamışlar. Türkiye'nin sırası 117. sırada değerli kardeşler. Angola, Nijer, Honduras, Rusya ve Madagaskar Türkiye'den hukukun üstünlüğü bakımından, adil yargı sistemi bakımından daha ön sıralarda yer alıyor. Angola'nın, Nijer'in bile gerisinde bir noktaya geliyor. Elbette ki böyle olur. Çünkü adamına göre hukuk var. Çifte standart var. Muhalefet partili belediye başkanlarının hepsini toplayıp içeri atalım. Peki, diğer taraftan iktidar partisinin belediye başkanının 98 tane dosyası var. Onların hiçbirine bir şey yapmıyorsun. Böyle bir çifte standart olduğu zaman elbette ki hukukun üstünlüğü diye bir şey kalmaz. Elbette ki yargı bağımsızlığı diye bir şey kalmaz. Ve en sonunda 117. sıraya kadar düşersin. İktidar partisinin isminin ilk kelimesi adalet olarak başlıyor. Ancak 23 senenin sonunda gelinen noktada adaletten eser kalmamış maalesef. İktidar yorgun, iktidar çaresiz, sorunlara çözüm olması gereken iktidar sorunların kaynağı haline gelmiş ve mutlaka artık bir değişim gerekiyor. Bu değişimin de mutlaka ama mutlaka milli görüş yönünde olması gerekiyor. Neden böyle söylüyorum? Çünkü 50 senelik tarihimiz bunun ispatlarıyla dolu. En son 54. hükümette Erbakan hocamızın başbakan olduğu dönem bunun ispatlarıyla dolu. Türkiye'nin denk bütçe yaptığı, nasıl bolluk ve bereket döneminin yaşandığı, işçinin, memurun, emeklinin, çiftçinin ve köylünün yüzünün güldüğünü milletimiz çok iyi hatırlıyor. Şimdi yeniden o döneme kavuşmak istiyorsak yine milli görüşe, yeniden refaha gelmemiz gerekiyor. Yeniden Refah Partisi olarak inşallah milletimizin teveccühüyle, bu fedakar kadroların gayretiyle, fedakarlığıyla ve milli görüşün bereketiyle yapılacak olan ilk seçimde inşallah iktidara geleceğiz ve iktidarda da paylaşımda adaleti, yönetimde adaleti, yargıda adaleti tesis edeceğiz. Önce ahlak ve maneviyat anlayışını devletin bütün kurumlarında hakim kılacağız ve inşallah biraz evvel de söylediğim gibi yaşanabilir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve adil bir dünyayı kuracağız. Bu milletin yüzünü, mazlumların ve ezilenlerin yüzünü, Gazze'nin, Filistin'in, Myanmar'ın, Keşmir'in yüzünü inşallah milli görüşle yeniden refahla güldüreceğiz.
Bütün bu anlattıklarım sebebiyle yeniden refaha, milli görüşe bugün her zaman olduğundan daha fazla ihtiyaç var. 16 Kasım'da Ankara Arena'da tarihin ve Ankara'nın tanıklık edeceği en büyük büyük kongreyi inşallah sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Tünelin ucunda bu kadar sıkıntıya rağmen bir ışık olduğunun müjdesini milletimize hep birlikte vereceğiz. Umutsuz milyonları umutla harekete geçireceğiz. Milletimizle el ele vereceğiz. Çare için, derman için, hak için, adalet için bekleyen milyonlarla bu kongre bir uyanış kongresi olacak, bir diriliş kongresi olacak, bir şahlanış kongresi olacak, bir zafer ve iktidar kongresi olacak. Allah'ın izniyle 16 Kasım'da Ankara'da mazlumlara umut ve güven vereceğiz, zalimlere korku vereceğiz ve milli görüşün iktidar yürüyüşünü, ikinci 40 yıl şahlanışını inşallah bu tarihi kongrede başlatmış olacağız. Bu vesileyle büyük kongremizin de bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Bugün gerçekleştirdiğimiz il başkanları toplantımızın hayırlı olmasını diliyorum. Değerli il başkanlarımıza, genel merkez heyetimize, basın mensuplarına ve aziz milletimize selamlarımı, hürmetlerimi, teşekkürlerimi iletiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.
Basın soru soracağım. Sorular varsa onu
Evet, sorular varsa onları da alalım. Buyurun. Hoş geldiniz.
İki sorum olacaktı. Birincisi meclisin açılışındaki meşhur fotoğraf. Buradan yeni bir ittifak çıktığını söyleyenler de oldu. Yeni bir ittifak geliyor diyenler de oldu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz hem fotoğrafı hem de yeni ittifak çıkıyor söylemi? Bir de 2026 sonunda bir referandum olacağını söylüyor. İktidar kanadına yakın Mansur Yavaş'a lider. Anayasa referandumu.
Anayasa referandumu.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii burada öncelikle fotoğrafla ilgili şunu söylemek isterim. Orada tamamen tabiri caizse spontane gelişen bir durum oluştu. Biz de oradaydık. Sayın Cumhurbaşkanı'na hayırlı olsun dileklerimizi ilettik, elini sıktık. Biz orada bulunmadık. Sonradan salondan dışarıya çıktık. Ancak diğer genel başkanlar orada oturmayı tercih ettiler, bulundular. Orada Sayın Cumhurbaşkanı bir Cumhurbaşkanı sıfatıyla bulunuyor. Yeni yasama yılının açılış töreni Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında. Dolayısıyla sanki AK Parti Genel Merkezi'nde Sayın Tayyip Erdoğan AK Parti Genel Başkanı sıfatıyla bulunuyormuş da orada bir araya gelmişler, görüşmüşler gibi bir durum çıkartmamak lazım diye düşünüyorum. Herhangi bir ittifakın, yeni bir oluşumun habercisi olacağını bu fotoğrafın zannetmiyorum. Diğer konuda tabii referandum konusunda biz her zaman millete gidip anayasa değişikliğinin bu kararın tasdik ettirilmesi daha demokratik, daha uygun olur diye düşünüyoruz. Buyurun.
Sayın Başkan, konuşmanızda Sumud filosuna ilişkin son gelişmeleri değerlendirdiniz ama ben şu soruyu yöneltmek istiyorum size. Özellikle ABD Başkanı Trump tarafından 20 maddelik bir Gazze planı biliyorsunuz hazırlanmış ve ortaya atılmıştı. Bununla alakalı olarak da yine tabii ki Hamas yönetimi tarafından bu madde değerlendirmeye alındığı söylendi ve İsrail saldırılarının sona erdirilmesi ve Gazze şeridinden tamamen çekilmesinin sağlanması amacıyla sağ koşullarının sağlanması durumunda tüm İsrailli esirlerin serbest bırakılmayı kabul ettiğini duyurdu. Siz bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii burada söz hakkı oradaki Filistinli kardeşlerimize aittir. Bu açıklamış oldukları cevaba da saygı duyuyoruz. Burada söyledikleri zaten başından beri Gazze'deki bu katliamın durması ve İsrail'in Gazze'den çekilmesi durumunda esirleri bırakmaya hazır olduklarını zaten ifade ediyorlardı. Gene bunu tekrar etmişler. Ancak silah bırakılacaksa biz bu silahları Amerika'ya veya İsrail'e vermeyiz. Ancak Filistin yönetimine, bağımsız bir Filistin devletine verebiliriz demişlerdir. Ve tabii ki esirleri biraz önce söylediğim gibi bırakabiliriz diyorlar. Ve burada yönetimin de Tony Blair'de, Trump'ta değil, Filistin halkında meşru bir Filistin yönetiminde olması gerektiğinin şartını da ortaya koyuyorlar. Bunların sağlanması durumunda da bu rehineleri bırakabiliriz diyorlar. Biz de gelişmeleri takip edeceğiz. Hamas'ın söylediklerine de riayet edilecek mi, edilmeyecek mi onları hep birlikte göreceğiz. İnşallah Allah bir an önce Gazze'deki kardeşlerimizi selamete çıkarsın duasını yapıyoruz. Evet. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Hayırlı olsun.
Sayın Genel Başkanım, çok kısa bir süre yüksek müsaadenizle sizi sahnede misafir edeceğiz. Temmuz, Ağustos, Eylül döneminde başarı gösteren Van ilimizi, Van İl Başkanımız Sayın Yakup Demir Bey'i kürsüye davet etmek istiyorum. Başkanım gelin size lütfen.
Çekeceğiz abi.
Temmuz, Ağustos.